Merhaba sevgili anne ve babalar. Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta da yine sizlerle dil konuşma ile ilgili etkinliklerimize devam edeceğiz. Daha önceki videolarımızda yine dil ve konuşma etkinliklerinden taklit etme becerileri, sıra alma becerileri ve konuşma organlarının çalıştırılması ile ilgili egzersizler yapmıştık. Bu hafta da yine sizlere taklit becerileriyle ilgili bazı örnekler sunmaya devam edeceğim. Taklit dediğimiz gibi çok önemli bir kazanımdır. Konuşma becerisinin kazandırılması yanında çocuğa hayatı öğretmek, çevresindeki farkındalıkları arttırmak, bilgi edinmek için olmazsa olmaz bir beceridir taklit becerisi. Bu hafta taklit becerilerinden taşıt sesleri ve çevresel sesler üzerinde duracağız. Bunun için gerekli olan materyallerimiz, resimli kartlarımız, oyuncaklar da olabilir. Evinizdeki taşıt oyuncaklarını da kullanabilirsiniz bu etkinliklerde. Ve sesleri verebileceğiniz herhangi bir aygıt bu etkinlikler için siz çok güzel bir araç olacaktır. Evet, çocuğunuzun en uygun olduğu zamanı seçin ve bu etkinlik için çocuğun önceden ilgisini çekmeniz gerekir. Hadi gel şimdi seninle güzel güzel oyunlar oynayacağız. Aa, bak neler var elimde. Bak bak bak. Gördün mü? Aa, bu bir helikopter. Evet, helikopter havada uçuyor. Bakalım helikopter nasıl ses çıkarıyor. Hemen sesini dinletin ona.
Helikopter.
Ah, nasıl ses çıkarıyor? Pır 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 pır. Evet, sen de ses çıkar bakalım, aynı helikopter gibi ses çıkar. Hadi pır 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 pır. Evet, çok güzel. Bakalım ne varmış şimdi elimizde. Oo, evet. Bu bir ambulans. Bakalım nasıl ses çıkarıyormuş. Ah, Hadi sen de aynısını yap bakalım. Evet, çok güzel. Bakalım şimdi ne geliyor? Hoppa! Bu bir araba. Otomobil. Evet. Bakalım nasıl ses çıkarıyormuş bu. Evet. Dikkatle izle. Aa, burada ne varmış? Evet, bu bir traktör. Evet, traktör. Bakalım traktör nasıl ses çıkarıyor? Ha, şimdi sırada ne varmış? Hem böyle araçları da tanımasını sağlamış oluyorsunuz, hem de ses eğitimi vermiş oluyorsunuz. Bakalım, bu bir uçak. Evet, uçak da havada uçuyor değil mi? Hadi dinleyelim sesini. He, nasıl ses çıkarıyor uçak?
Uçak.
Evet, bu bir uçak. Sen de aynısını çıkar bakalım. Aynı sesleri çocuğun da çıkarmasını sağlayın. Aa, burada bir, evet, gemi var. Bakalım gemi nasıl? Gemiler nerede yüzüyor? Denizde yüzüyor. Evet, denizde gidiyor. Evet, taşıt araçlarının seslerini çıkararak onları tanımasını, aynı sesleri çıkarmasını sağlayın. Çevresel seslere geldiğimizde çevremizde ses çıkaran birçok varlık ve olaylar var. Dışarıya çıktığınızda her varlığın sesini dinlemesini sağlayın. Sizler de onunla tekrar edin. Oh, bak, rüzgar çıkmış. Rüzgar nasıl esiyor?
Evet, sen de rüzgar gibi ses çıkar bakalım. Aynı sesi tekrar etmesini sağlayın. Aa, yağmur yağmaya başladı. Bak yağmur yağıyor. Nasıl yağıyor yağmur? Şıp şıp şıpır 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 şıpır. Ah, bak bulutlardan yağmur geliyor. Şıp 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 şıp. Gök gürültüsü duyduğunuz zaman aynı sesi tekrar etmesini sağlayın. Gök nasıl gürlüyor? Gümbür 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 gümbür. Böylece sesleri de öğrenmesini sağlayın. Evet, evimizde de birçok aletin sesini dinletebiliriz. Aynısını tekrarladı. Telefon nasıl çalıyor? Zırrrr. Hadi sen de telefon gibi ses çıkar bakalım. Zırrrr. Aferin sana, çok güzel. Elektrik süpürgesini birlikte çalıştırın. Evet, nasıl ses çıkarıyor elektrik süpürgesi? Aa, saat nasıl ses çıkarıyor? Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Evet, çevrenizdeki bütün ses çıkaran aletlerden yararlanın. Böylece çocuğunuzun farklı sesleri öğrenmesini, farklı nesneleri öğrenmesini sağlayacaksınız. Hem konuşma becerisine hem de bilişsel becerilerine çok katkıda bulunacaksınız sevgili ebeveynler. Evet, Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalımızı ziyaret etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.